Hepinize merhabalar arkadaşlar. Minik Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhallebili kadayıf tatlısı yapıyoruz. Muhallebi kadayıf tatlısı için malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta sarısı, 1 adet vanilya. İlk önce 1 litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Sonra bir bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ondan sonra birazcık karıştırıyoruz. Ondan sonra 4 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Sonra nişastamızı ekliyoruz. Ve sonra da yumurta sarımızı ekleyip biraz karıştırıyoruz. Şimdi de ocağa veriyoruz. Unumuzun topaklanmaması için unumuzu karıştırıyoruz iyice. Sonra da muhallebimiz koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Birinci olarak muhallebimize vanilyamızı katıyoruz ve birazcık karıştırıyoruz. Muhallebimizi ocaktan alıyoruz ve önceden kavrulmuş olan kadayıflarımızı tabağımıza koyuyoruz. Arkadaşlar, ben kavrulmuş kadayıflarımı tepsime koydum ve şimdi ise muhallebimizi koyuyoruz. Muhallebimizi koyduktan sonra düzeltiyoruz. Ve şimdi bunu da bu kenara koyuyoruz. Şimdi ise kavrulmuş tel kadayıflarımızı da en üstüne düzgünce yayıyoruz. Arkadaşlar, ben tel kadayıflarımı koydum ve şimdi 2-3 saat buzdolabında tatlımızı beklettikten sonra servise hazır oluyor. Hepinize afiyet olsun. Bu videomuz bu kadardı. Diğer videolara kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.